Merhaba Aysu'cum. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yılların olsun. Kocaman öpüyorum ve sarılıyorum sana. Hoşça kal.
İyi ki doğdun kankam, nice mutlu senelere. Arkadaşlığımız bir ömür boyu sürsün. Seni seviyorum.
Aysu doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun Aysu. Nice mutlu yıllara. Seni çok seviyoruz.
Aysu iyi ki doğdun. Nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun Aysu. İyi ki doğdun Aysu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Aysu, mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Aysu. Kendine iyi bak. Evde kal. Hoşça kal.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum Aysu.
İyi ki doğdun Aysu. Nice senelere. Görüşürüz.
İyi ki doğdun Aysu.
İyi ki doğdun Aysu. Nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun Aysu. Nice senelere. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Aysu. Nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun Aysu. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. Evde kal. Bay bay.
Merhaba Aysu. İyi ki doğdun. Nice senelere. Görüşürüz. Aysu doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Aysu. Nice mutlu senelere. Seni seviyorum.
Yeni yaşın mutluluk, huzur ve sağlık versin. İyi ki doğdun arkadaşım.
Happy birthday, happy birthday, Aysu. Happy birthday, Aysu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Aysu abla doğum günün kutlu olsun. Aysu doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun Aysu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Bu suyu çaya.
İyi ki doğdun Aysu. İyi ki seni tanımışız. Yani yeni yaşın kutlu olsun. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Aysu abla.
İyi ki doğdun Aysu. İyi ki doğdun Aysu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Aysu. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Aysu doğum günün kutlu olsun. İyi seneler, mutlu yıllar. İnşallah doğum gününde her istediğin senin olur. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Aysu.
İyi ki doğdun Aysu.
İyi ki doğdun Aysu.
İyi ki doğdun Aysu. İyi ki doğdun Aysu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
iyi ki doğdun Aysu abla.
Haloşum, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Ay, Aysu'cum doğum günün kutlu olsun, nice nice senelere. Görüşürüz.
Aysu abla iyi ki doğdun.
Aysu'cum doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Her ne kadar şu an doğum günü kutlamak için çok güzel bir zaman olmasa da bunun telafisi olacaktır. Çok dikkat et kendine, iyi bak kendine. Seni çok seviyoruz. Her ne kadar orada olamasak da kutlamak için kalbimiz orada. Çok eğlen. Bizim için de çok eğlen. Dikkat et kendine. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Aysu doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun Aysu. Nice senelere, iyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun Aysu'cum. Yeni yaşında her şey gönlünce olsun. Başarılar hep seninle olsun.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Aysu. Seni seviyoruz canım. Mutlu yıllar.
Aysu, doğum günün varmış. Nice senelere doğum günün kutlu olsun.
Aysu'cum doğum günü kutlu olsun canım benim. Nice sağlıklı mutlu yıllar, ömürler dilerim canım benim. Öpüyorum seni, çok özledim. İnşallah en kısa zamanda tekrar antrenmanlarda görüşeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun yavrum. Allah'a emanet olun.